Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Supercell'in yeni oyunu Clash Mini oynuyoruz. Clash Mini. Evet arkadaşlar, bu oyun şu an yüklüyor. Bayağı heyecanlıyım. Aa güzel, yeni güncelleme gelmiş. Oo arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu ülkenizde kullanıyor, kullanılamıyormuş. Girebiliyorum ama. Neyse, benim bir internet V P N'e bağlanmam gerek. Haydi bağlan bakayım. Güzel bağlandı. Arkadaşlar şimdi e, Play Store üzerinde minik değişiklikler yap- yapacağım. Yaptım. Büyük ihtimalle şimdi girebilir durumdayım. Şu an tekrar e, Google Play'i silip ki tekrar yüklemek gibi bir şey oldu ve şu an tekrar bulmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle çıkacak. Çünkü şu an V P N'deyim. Çıkmasa bile çıkmasa bile ben bulurum onu. Nerede o? Clash Royale'ı açıp Supercell kısmından belki yapabilirim de. Bu ne? Tablet çökecek. Kayıt arkadaşlar, şu an siz biliyor musunuz? Anlamıyor. Şu an arkadaşlar kayıt, şu an tablet çökecek ya. Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Play Store. Play Store bırak beni. Supercell'i tıklayacağım. Tıklayamıyorum. Hayır. Rahatladım mı? Oh, rahatlamış. Olacağı belliydi. Brawl Stars yazıp yapmayı deneyeyim. Artık bu sefer direkt girmeyeceğim. Star oldu. Güzel. Güzel Supercell. Bulamadım. Bulamadım. Ne deneyeceğim V P N'e? Arkadaşlar en iyisi ben onu bunu yapmak yerine direkt Google'dan A P K'sını yazalım şöyle. Güzel. İndirelim. O zaman hemen şöyle Clash Mini'yi güncelliyorum. Güncelle. Kaç tane Clash Mini oldu ya? Hadi. Güzel, bu yapsın işlemini. İnşallah hata vermez. İnşallah hata vermez gerçekten. Hemen yapar işlemi. İnşallah bu arada birden fazla açmamışımdır, yoksa sorun olabilir.
Neyse, bu indirsin. O sırada Clash Mini'den söz edeyim. Clash Mini Clash Royale gibi bir şey arkadaşlar. Size ben bunları zaten yüklendiği zaman söylerim ya da uygulamadan da kendiniz anlayabilirsiniz. Ya hadi bakalım. Yüklendi ama yüklenme ekranı niye böyle bilemiyorum. Oo, güzel açılıyor. Bu ne? Mini Master hoş geldin. Clash Mini Board. Bu senin hero'un. Bu senin kahramanın. Koyalım. Clash. Şunu da atsın. Güzel. Ha? Ne oldu böyle birden? Yanlışlıkla ilk yükleme yapmış olabilirim. Sanırım ondan. Yine aynı şeyleri tekrar ediyoruz maalesef. Şunu atayım. Tamam tamam. Tamam, koyuyorum koyuyorum. Güzel. Çok güzel hem de. Bir tane aldım. Bu biraz Clash Royale'e benziyor. Hı. Oo, yükselttim. Güzel. Bunu I D'ye bağlayabiliyor muyuz Supercell'e? I D'ye, Supercell I D'ye. Çok iyi. Bu Knockout'a benziyor. Brawl Stars'taki. Aa. Koydum. Clash. Haydi bakalım. Böyle şeyler falan diyor. Benim oyunu iyice anlamam gerekecek sanırım. Duel. Düello. Düel. Ve şu an kazandık. Evet. Yani. Evet, devam et. Dur. Burada ilk karakterini seçiyor. Barbarian King. Child Maiden. Bunu seçiyorum ve devam ediyorum.
Adım, oyuncu adımı gireceğim. Oyuncu adım buydu. Çok güzel bir kutu açmayı bekliyor. yedi yazdı. beş yüz. Karakter verdi. Mini Pekka'yı açtık. Orada Mini Pekka Clash Royale'da da var. Çok güzel bu ya. Dur açıyoruz. Bunu da açtık. Ya bu ne? Bir sürü karakter veriyor. Bunu da açtık. Star upgrade ve star yükseltmesi, yıldız yükseltmesi falan diyor. Bunu da mı açtık? Yok artık, her şeyi açıp duruyoruz. Bu nasıl kutuymuş ya? Her şeyi veriyor. Ve sonuncusu. O da bunu mu verdi? O da büyücü verdi. Onda da bunu verdi. Arkadaşlar. Hemen yükseltme geldi. Bir görev var. Görevler. Kapattım. Dur. He, o da ödül verdi. Bu sefer bir, bir yazdı. Bundan verdi. Ee, ı, karakteri yükselt dedi. Yükselttim. Dur ben ayarlara girmek istiyorum. Başka çarem yok sanırım ayarlara girmekten. Ay, ay, bunları yapmaktan yani. Karakterleri falan ayarlıyorum. Ve başladı. Şu Mortis gibi. Şu küreyle şey yapıyor ya. Hadi ilk savaşımı kazanayım. O gitti ama yine de kazandım sanırım bunu. Evet kazandım. Round two. Büyücüyü de koyalım şöyle. Mini Pekka. Bu İksirim kalmamış şu an henüz. Ve başlıyor sanırım. Ve ikinci mi? Tur.
Çok, ben sevdim yani bunu. Clash Royale, Clash Royale oynuyordum. Pek e, güzel değildi. Ben hiç pek sevmemiştim. Ama vallahi bunu severim gibi gözüküyor. Ben sevdim. Dur, kaybettim. Hayır. Round üç. Üçüncü tur. Yükseltme zamanı geldi. Senin de yükseltme zamanı mı geldi? Hayır. Nasıl iksirim yok var ya. Hayır. Tahtayı böyle inceleme şeyimiz var. Güzel ama yine her Clash gibi her Clash gibi oyunu kazanmak amma zor geliyor bana. Bütün Clash'lerde. Ee, Clash of Clans'ta bile yani bir köye saldırıp şey yapmak. Aman çok zor bu. Aman kaybedelim de en az en azından bana şeyi versin ya. En azından bana yani ayarları versin. Ayarları vermesini ne kadar istiyorum bir bilseniz. Ayarları bir Supercell I D falan destekliyor mu ona bakacağım. Clash. Güzel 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 diyeceğim de aslında çok şeymiş, fena. İlk ilk maçı da kaybettiğimde acaba ne der bana? Allah ilk maçı... Aa dur, kaybetmiyoruz, kazanıyoruz bunu bu sefer. Aa kazandım. Beşinci tur artık. Bu, bu asıl match point. Bunu kazanan maçı alır. Hepsi şu an çok yükseldi. Başlıyor. Artık daha fazla bir şey alamıyorum. Bütün minilerimi kullanmışım. Bütün kahramanlarımı kullanmışım. Güzel gidiyoruz sanırım. Ve kazandım. Kazandım. Victory. Kazandım. Bunu da aldım. Yine o kadar çok şey veren kutuyu açıyorum. Ve yine bir şey açtım. Giant Skeleton. Bitmiyor. Daha oyuna yeni, yeni başladım ve level atladım.
Heh, yaşımı büyük yapmam gerek arkadaşlar. Yaşımı otuz yapıyorum. Şu an bir Oh, Supercell I D'ye bakabilirim. Var mı? Ba- bağlayayım mı Supercell'e ben? Bunu bağlı bağlayayım, bir dükkana bakalım neler var. Bir şeyler al- alacağım şunu. Güzel. Yeni sezon yakında geliyor. Bu sezon bitiyormuş. Abi dur, bizim Brawl Pass de bitiyor. Bunun da mı sezon şeyleri var? Aynı. Alalım şöyle Mini Pass. Güzel oyun yani, sevdim. Mini Pass. Activate Mini Pass. Çok iyi, bu çok iyi. Hemen ben bunu Supercell'ime bağlıyorum. Yalnız bir şey fark ettim. Supercell'e girme yeri biraz şey. Yani ne desem. Sadece iki dil var. Henüz bağlamayacağım bu arada arkadaşlar, vazgeçtim. İki dil var sadece. Yok artık yani. Girelim şöyle Duel. Rumble. Şöyle giriyorum. Skinler falan. Klan. Klan bulabiliyoruz ve klanlara katılabiliyoruz. Location. Location Türkiye'de bulmak istiyorum. Nerede Türkiye? Burada. Türkiye, yine Türkiye mi seçeceğim? Anlamadım ben bunun yapısını. Location Türkiye. Arayalım, örneğin Atatürk diyelim. Ara. Ben ama bir tane klan kurmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hatta kuralım. Siz de katılabilirsiniz. Findowry Win adımı şöyle yapıyorum. Tix Club diyorum. Tix Club. Ve oluşturuyorum arkadaşlar şu an. Bir dakika, Türk Türk şey bulacağım. Arama. Buldum. Bir dakika, bir tek T olarak mı göz, gözüküyor? Ama sileyim. Ne olacak ki? Location Türkiye yapıyorum arkadaşlar. Türkiye. Türkiye olması gerek tabii ki de. Nerede Türkiye? Burada.
Findowry kanalının kulübüdür diyeceğim. Findowry YouTube kanalının klanıdır. Klanıdır diyorum. Kanıdır o yaptım. Klanıdır. Türkiye yazacağım bir de şöyle. Türkiye. Ve yine bayraklar kısmında ekleyeyim şöyle. En son kısımda bayraklar Türkiye nerede? Siz de bu arada arkadaşlar klanın katılabilirsiniz. Türkiye'yi bir bulamadım ya. O kadar çok ülke var ki. Heh. Ve katılmayı ve oluşturuyorum. Aa, sadece yirmi kişi katılabiliyormuş arkadaşlar. Neyse oluşturdum. Aa. YouTube kanalını şey yapmış. Kanal. Findowry YouTube kanalının. Yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi şu yazıyı sileyim. Böyle arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Gelebilirsiniz. Böyle bir kulüp. Tix, Tix Club diye. Chatleş, chatleşme, chatleşme yeri burası, burası sanırım. Ee, bir şeyler yap, yapabiliyorsunuz. Klanıma işte böyle gelebilirsiniz arkadaşlar. I D'm böyle. Bu I D'yi aratarak gelebilirsiniz belki. Bugünlük videomuz bu kadar da başka bir videoda görüşmek